Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Biz bugün ne oynuyoruz? Ne oynuyoruz bugün?
Elim, elim, elim oyuncakta.
Evet, elim oyuncakta oynuyoruz. Ben şimdi söyleyeceğim, siz de yapacaksınız, tamam mı? Haydi. Elim devede. Elim Spiderman'de. Elim telefonda. Elim kulağımda.
Ee,
Elim saçımda. Elim kolumda. Elim bıyıklarımda. <laughs> Elim ayağımda. Elim topta. Elim devede. Elim kolumda. Elim kulağımda.
Anne.
Efendim?
Elim, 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 elim komdan da.
Kam- kamyon yok ki ama bizim. Kamyon koymadım. Ben de deve koydum.
Böyle böyle.
Evet.
Koydum çünkü buradan olacak diye.
Elim kulağımda. Elim bıyıklarımda. <laughs> Elim burnumda. Burnumda.
Burnumda.
Elim gözümde.
Anne ben gözümü yapamıyorum. Gözüm kırıyor.
Kör mü olur?
Uh-oh.
Olmaz gözün kör. Gözünü kör, kör yapma. <laughs> Elim Süpermen'de. Elim bebekte. Elim telefonda. Elim kolumda. <laughs> Elim elim bıyıklarımda. <laughs> Elim saçımda.
Elim, elim.
Elim saçımda.
Anne.
Elim göbeğimde. <laughs> Elim kolumda.
Anne, elim, elim bak dizimde de.
Kol. Elim dizimde.
Ama onun yapmıyor.
<laughs>
Uyuyor elim dizimde de.
Olsun, ne yapalım? O söylemiş oluyor.
O zaman elim bacağım.
Elim bacağımda.
Ee,
Bitirelim mi?
tamam.
Olsun.
Ama.
Daha... Evet.
Ama.
Videomuzu kapatalım mı?
Evet.
Evet, kapatalım.
No, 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 no.
Heh.
Tamam. Tamam. Korkuyorsun.
Videolarımızı, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay. Bay bay yap.
Ama.